Go for launch.
Derken 30 saniye kaldı.
Evet, son 30 saniye.
Best words you could possibly hear 20 seconds away from liftoff.
Evet. Son 10 saniye. Yavaş yavaş artık.
Zeki Hocam, birazcık ses verirsek çok güzel olur aynı zamanda.
4, 3, 2, 1.
Evet, roket motorları açıldı. Sol tarafta görüyorsunuz ve evet. Starship'in bütün motorları başarılı şekilde ateşlendi ve şu anda yükselişe geçti.
Yani
Vehicles pitching downrange.
muazzam görünüyor ya gerçekten. Kalkışlar özellikle, yani hele ki bu kadar devasa bir makinenin, bir sistemin havalanması gerçekten
Evet, evet. Altında 33 tane motor
Booster
muazzam görünüyor.
var.
after chamber pressure nominal.
33 motorun alevi müthiş gözüküyor.
30 seconds into the flight, the rumbles just starting to reach us here at launch control.
Gerçekten yani popüler bir takım uzayla ilgili ya da bir takım oyunları izliyormuş gibiyim şu an.
Değil mi? Şu an Kerbal
Booster and ship
That
Space Program'ı
avionics power and
is the sound of
oynar gibi.
telemetry nominal.
33 Raptor engines.
<laughs> Evet.
Sol tarafta indikatörleri görüyorsunuz. İrtifa ve hız indikatörünü. Aynı zamanda altta yakıt seviyelerini gösteren bir indikatör var.
Max Q.
Max Q'ya ulaştık. Maksimum dinamik basınç noktasındayız.
Now pass through the maximum aerodynamic pressure, the most stress the vehicle's going to see on the way uphill.
Aynı zamanda yakıt miktarı da gözüküyor sol tarafta.
Evet.
All right, our next major milestone coming up, it's going to be hot staging. We're going to see the engines ignite on ship to push it away from the booster.
Ne kadar güzel, <laughs> ne kadar güzel gözüküyor ya.
Evet, şimdi hot staging yapılacak. Yani üst kısmın, üst aşamanın motorları ayırma gerçekleşmeden önce çalışacak, sonra ayrılma gerçekleşecek. Onun da görüntüsü çok güzel zaten, göreceğiz şimdi.
All right, so hot staging is going to be the next thing coming up. First, we're going to see the booster's engines start to shut down, all but three. We're going to do what's called most engines cut off instead of main engine cut off, because three are going to keep going. And then we're going to see the engines on ship ignite.
Evet, MECO'ya yaklaşıyoruz. Yaklaşık 30 saniye sonra main engine cutoff, yani ana motorların kapanması gerçekleşecek.
Right now, the tower team is doing their go, no go.
Bakın sağ tarafta o çıkıntıdan bahsetmiştim ya, sağ tarafta şu an o gözüküyor. Gördün değil mi Oğuz?
Evet, görüyorum abi.
Şeyin altında
And we might hear some really good words soon, too.
ızgara kanatçının sol tarafındaki.
All right.
Evet, böyle ufak bir parça gibi bir çıkıntı gözüküyor.
Still see it up behind me. That is one of the most gorgeous things I've ever seen in my Entire life.
Aynen.
Coming up
Ve evet.
Booster engine cut
on hot staging next.
MECO'dayız. Main Engine Cutoff noktasındayız.
Ship engine startup.
There's most engines cut off.
Stage separation.
Bu arada konuşma sırasında
Evet. Hot staging yapıldı.
Stage separation, hot stage
Booster boost back burn. Startup.
biz de alkışlayalım.
separation confirmed.
<laughs>
Evet, şu anda
Ship under its own power. I'm seeing 6 out of 6 Raptors lit. Hopefully I got a booster on the way back I'm going to send it to you guys in Hawthorne.
indikatörlere bakıyorum bir yandan durumlarını anlayabilmek için. Hala da yükseliyorlar.
Oh man, that was absolutely incredible. I loved how the crowd
Ship chamber pressure is nominal.
İkisi de şu an yan yatmış durumda.
here in Hawthorne all went ooh at that first view blue flames from the booster.
Alttaki göstergelerde onları da görebilirsiniz. Hatta booster tamamen yan yatmış durumda.
As you can see there, first stage currently performing, or excuse me, is now making its way back to the launch site. Again, we are
Ship avionics power and telemetry nominal.
the booster and the tower are both performing automated checks to make sure we are go for the booster to return to the launch pad for that catch. And once those are complete, the flight director.
Booster boost back burn shutdown. Flight director is go for booster burn.
Booster'ın bütün motorları kapatıldı ve şimdi apogee noktalarına ulaştıktan sonra, tepe noktalarına ulaştıktan sonra düşmeye başlayacaklar.
We did hear that the tower is go for catch. So that was one of the big criteria we were looking for.
This view here,
We'll wait to hear that the go for catch has been sent.
Evet, booster şu an düşmeye başladı. Bakın hızı artıyor. Motorları
Yani
beautiful view here from the ship.
kapalı olduğu halde hızı artıyorsa düşmeye başlamıştır.
zaten sol aşağıdan da şu anki pozisyonunu aslında görebiliyoruz.
And it's so exciting to hear that we got a go for booster catch. That means it's going to be a really exciting morning.
Evet.
Again, the booster is making its way back towards now land in order to make that catch attempt in the tower.
Odaklanacağımız nokta booster şu anda. Starship zaten denize düşecek.
So incredible to see these views. You can see the ship on the right-hand side of your screen. All 6 Raptor engines are under full power. Once again, the ship, or excuse me, the booster is making its way back to the launch site.
7. dakikada inmiş olması gerekiyor booster'ın.
We are going to try and catch it using the chopsticks on the launch tower, the exact same tower that it just launched from just, wow, 5 minutes ago.
Şu anda bakın Starship şu şekilde duruyor yere göre. Booster da şu şekilde duruyor. <laughs>
<laughs>
Bundan sonraki bütün Starship
Starship on nominal trajectory.
And guys, I can confirm the command
fırlatmalarında ve denemelerinde sanırım onunla
Evet,
was
bir ufak
bununla.
sent booster
simülasyon. <laughs> Evet.
Ben bunu hatta boyayacağım.
to come back.
<laughs>
That is
So I'm looking up
<laughs>
incredible news.
right now. It's pretty much right overhead of us, and we can see it starting to come down.
Şu an gösterdikleri zannedersem booster.
I can't wait for us to hear the sonic boom through Dan's mic.
<laughs> Right.
<laughs> That is going to be incredible.
Booster şu an tepetaklak duruyordu sanırsam az önce.
It'll be so cool to hear the liftoff.
Yavaş yavaş şu şekilde dönmeye başladı.
And so once again, it's successful on-time liftoff of Starship Flight 5.
Evet, şu an yere doğru dik olmaya başladı.
The ship has separated from the booster. The booster is there on your screen. It is making its way back to the launch site.
Starship de yörüngeye girmeye doğru gidiyor şu an. Hala daha açık motorları.
We are going to attempt the catch using the chopsticks.
Hala daha hızlanıyor.
We did hear the confirmation that the command was sent to the tower.
Yalnız bir şey dikkatimi çekti.
We are go for catch.
Booster'ın yakıtı neredeyse yok.
And in order to,
And guys, we should just be about 30 seconds away from
Evet.
Evet, sağ tarafta booster'ı görüyoruz.
landing burn.
Düşüyor.
It's going to happen in three phases.
4000 kilometre bölü saat hızla düşüyor.
Right now, 13 engines burn off all of that velocity. Oh, we can see it coming down through the plume.
Evet, yer kamerasından da görebildik.
Şu anda yavaşlamaya başladı.
Booster coming in hot for booster catch.
Hızı
Şu an sürüklenme yüzünden yavaşlıyor.
we're going to ignite 13 of those Raptor engines, and this view is incredible right now.
Motorları yüzünden yavaşlamıyor.
You can see how fast this vehicle is moving on the left hand.
inanılmaz az bir yakıtı var gerçekten dediğin gibi.
Motorları açıldı.
Şimdi motorları açtı.
Landing burn has been ignited.
13 engines.
We're now down to 3 Raptor engines.
Bir problem var orada.
Birazcık sıkıntı var, evet.
We can see those chopsticks now through.
Yangın çıktı üzerinde. İnanılmaz. Hadi. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz.
Evet, gerçekten <laughs> inanılmaz yani.
Yok artık.
Tüm <laughs> problemlere ve sıkıntıya rağmen
İnanılmaz.
yani inanılmaz yani gerçekten inanılmaz. <laughs>
This is absolutely insane. On the first ever attempt, we have successfully caught the Super Heavy
Cidden inanılmaz. Yani
Evet.
booster back.
Ya bu arada şeyde de yani bunun ne kadar inanılmaz bir şey olduğundan bahsediyorlar ilk denemede yapılmasının.
evet, this is absolutely insane dedi.
Ya bu tarz şey. <laughs> Evet. Yani gerçekten inanılmaz.
Görüntülere bak.
Özellikle tüm bu probleme rağmen yani
<laughs> Herkes bizim gibi şu anda.
Dan,
Wow.
söylediğin gibi aşağıda bir
I don't know about you, but we're losing
Hala yanıyor.
yangın, bir problem var bu arada.
stuff up here. <laughs>
Hala yanıyor.
Hala yanıyor.
Guys, I'm sorry. Like, even in this day and age, what we just saw, that looked like magic.
Umarız bu buradan bir havai fişek gösterisine dönmez ama yani gerçekten inanılmaz.
Wow.
Şu an yani inanamıyorum gözlerime.
Yeah, your view must have been insane.
<laughs> Yok artık ya, bunu ilk denemede yani
I'm still going wild over here over this.
Folks, this is a day for the engineering history book.
<chuckles> Ve yani ilk denemede ve gerçekten hani inanılmaz az bir yakıt. O sırada işte senin de söylediğin gibi ve ekranda da görüldüğü gibi bir yangın, bir sıkıntı, bir problem.
This is a live view of the Super Heavy booster as it has just been successfully caught back at the very same launch tower that it just came from.
Hani ben şey konusunda neredeyse emindim onu gördüğümüz an. Evet, hani muhtemelen başarısız olacak diye düşünüyordum ama ilk denemede yani gerçekten inanılmaz.
Dan, I love this. You are reflecting exactly why us here at Hawthorne, except maybe a little bit more because you got to see with your own eyes.
herkes bizim gibi şu anda yani.
Evet, <chuckles> kimse
<laughs>
How was that?
gözlerine inanamıyor yani hani herkes şey bu nasıl olmuş der gibi.
We got it. I mean, like, wow. I can't even describe that.
Cidden inanılmaz ya. Yani
Oh, by the way, ship, main engine cut off.
Ship's in orbit, but I am like shaking right now.
Görüntüye bak ya yani.
Yeah, this is not, I mean,
Gerçekten inanılmaz.
Let's check in on ship.
<laughs> It's hard to believe that.
Starship nominal orbit insertion.
All right, exciting news there. It's hard to believe that booster isn't the only excitement that we have today. Just confirmation there, a gorgeous view of planet Earth behind the ship.
SES is saved.
And it is now in the orbit that we expected it to. This is just an incredible